Ölüyordum sandın ya. Hep
Hep üzerine alındın ya. Hadi bakalım. Açıklamayı merak ettim.
sekiz ay aradan sonra şu anda video çekiyorum. sekiz aydır arkadaşlar kaleme çekilmiştim. Ee, inzivaya çekilmiştim, dinleniyordum. Evet arkadaşlar, sekiz aydır video çekmiyordum ve e, bugün arkadaşlar bana bir teklif üzerine video çekme kararı aldım. Ee, Emrecan tarafından arkadaşlar bana bir kafes dövüşü <laughs> Emrecan tarafından bana bir kafes dövüşü arkadaşlar teklifi geldi.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Ee, ve arkadaşlar bu teklifi kabul ediyorum. Ee, hatta birkaç da öneride bulunacağım. Ee, Emrecan tamamen organizasyonu falan filan ayarlasın. Ben tamamen hazırım. Ee, her zaman, her yerde ee, kafes dövüşüne varım. Ee, kafes dövüşünde e, herhangi bir style'da olabilir. Sıkıntı yok. Hani boks olabilir, bilmiyorum. Ee, hangi e, style'da kapışmak ister. Ee, ama benim önerim U F C tarzıdır. U F C tarzını benimserse eğer e, çok daha güzel olacak. E, hatta hani birkaç böyle event tarzında, oyun eventi tarzında birkaç bir şey de yapabiliriz. E, iki kişi, üç kişi e, olabilirler. Sıkıntı yok.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
E, tamamen e, kağıt vesaire de imzalanır bunun üzerine. Hiçbir şekilde. E, ben tamamen hazırım. Bu teklifi kabul ediyorum. E, ve ayrıyetten e, diğer konuda da arkadaşlar e, cevap vermek gerekirse şu anda bazı e, süper kahraman rolü oynayan bazı arkadaşlar e, mevcut. E, ama bunların arkadaşlar tamamen e, cevap verilmemesinin sebebi e, bu işi para kazanmak amaçlı yapmaları, prim amaçlı yapmalarıdır.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
O yüzden arkadaşlar bunlara hiçbir şekilde cevap vermedim. E, o yüzden teklifi kabul ediyorum.
Let's go. Other mashup. Evet arkadaşlar.
Reklamlar.
Garip oyun reklamlarına tepki e, Rayne izliyor. Rayne'den izlerken ben de izliyorum. Beraber izlerken.